Tarih sıkıcı mı dediniz? Hiç sanmıyorum. Hatta tam tersi. Bugün kafamızı kurcalayan, bizi yoran ne varsa aslında hepsinin cevabı tarihin derinliklerinde saklı. O bir nevi bugünü anlamak için elimizdeki en değerli hazine haritası. İşte şimdi o haritayı birlikte açıp modern dünyanın şifrelerini çözmeye çalışacağız. Uygarlık tarihinin derinliklerine dalıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir düşünün. Sabah kalkıyorsunuz, telefonu elinize alıyorsunuz ve bir anda haberler, sosyal medya, tartışmalar, her şey sanki üzerinize üzerinize geliyor, değil mi? İşte bu bunaltıcı his, bu karmaşa, nereden geliyor bu? Bütün bu kaosun bir anlamı olabilir mi? İşte o gürültüden bahsediyorum. Hani şu ekranlarımızdan hiç durmadan akan o haber seli, o sonu gelmeyen tartışmalar, sürekli değişen gündem. Bu hepimize çok tanıdık. Adını ister küreselleşme deyin, ister kimlik çatışmaları, ne derseniz deyin. Sonuçta hepimizin hissettiği o şey aynı, yorucu bir karmaşa. Peki, bir anlığına durup o sürekli çalkalanan denizin yüzeyinin altına dalmaya ne dersiniz? İşte ünlü tarihçi Fernand Braudel bize tam da bunu öneriyor. Diyor ki, tarihin iki farklı hızı, iki farklı ritmi vardır. Biri her gün gördüğümüz o hızlı, gürültülü olaylar, yani denizin yüzeyindeki dalgalar gibi, ama bir de okyanusun derinliklerindeki yavaş, sessiz ama asıl yönü belirleyen güçlü akıntılar var. İşte belki de aradığımız cevaplar o gürültülü yüzeyde değil, bu sakin derinliklerdedir. Braudel'in bu sözü bizim bu anlatıdaki pusulamız olacak aslında. Bugünü gerçekten anlamak istiyorsak, manşetlerin, günlük kavgaların ötesine geçip tarihin o sessiz ama her şeyi şekillendiren derin sesine kulak vermemiz gerekiyor. Evet, madem derinlere ineceğiz dedik, o zaman başlayalım. Hazırsanız kemerleri bağlayın çünkü bugünkü dünyanın bütün bu gürültüsünün doğduğu o ana, her şeyi kökünden değiştiren o büyük gücün, yani modern uygarlığın doğuşuna gidiyoruz. Ve işte sahnede ana karakterimiz, modern uygarlık. Peki onu daha önceki binlerce yıllık Mısır'dan, Mezopotamya'dan, Çin'den ayıran neydi biliyor musunuz? Tek bir kelimeyle, sınır tanımaması. O doğduğu topraklarda kalmadı, bütün dünyaya yayıldı ve dokunduğu her şeyi kendi suretinde yeniden şekillendirdi. Bu gücün ne kadar karşı konulmaz olduğunu anlamak için Marx ve Engels'in o meşhur benzetmesine bir bakalım. Diyorlar ki bu yeni uygarlığın malları o kadar ucuzdu ki en sağlam Çin Seddi'ni bile yerle bir eden ağır toplar gibiydi. Düşünebiliyor musunuz? Savaşla değil, ticaretle, ekonomiyle gelen ve karşı konulamayan bir güç. Ve işin en can alıcı noktası da bu. Bu yeni düzen kimseye ne dersin, katılmak ister misin diye sormuyordu. Açıkça bir dayatmada bulunuyordu. Ya bu yeni üretim biçimini benimseyeceksin ya da tarih sahnesinden silinip gideceksin. Tek sözcükle bütün dünyayı kendi hayalindeki gibi yeniden yaratıyordu.
Şöyle bir toparlayalım o zaman. Düşünün, altı bin yıl boyunca uygarlıklar genellikle kendi coğrafyalarında yavaş yavaş değişerek yaşıyor. Sonra aniden bin beş yüzlerde sahneye küresel bir kasırga çıkıyor. İşte modern uygarlık tam olarak buydu. Yerel değil, küresel. Yavaş değil, yıkıcı. Ve diğerleriyle bir arada var olmak yerine diğerlerini dönüştüren bir kasırga. Ee, peki, böyle yepyeni, daha önce hiç görülmemiş karmakarışık bir dünya ortaya çıktı. Sizce bunu eski yöntemlerle, eski bilgilerle anlamak mümkün mü? Elbette değil. Yeni bir gerçeklik onu anlamak için yepyeni araçlar gerektirir. İşte sosyoloji, ekonomi, antropoloji gibi bugün adına sosyal bilimler dediğimiz alanlar tam da bu ihtiyaçtan doğdu. Bir nevi zorunluluktan. Avrupa'da devasa bir toplumsal dönüşüm yaşanıyor, bir kaos ortamı var. E devletler de bu kaosu yönetmek, kontrol altına almak istiyor. Bunun için neye ihtiyaçları var? Güvenilir bilgiye, yani bir nevi haritaya. İşte bu bilimler o fırtınalı denizde yol gösteren yeni pusulalar olarak icat edildi. Yani sakın yanlış anlaşılmasın, bu sosyal bilimler dediğimiz şeyler tarihin başından beri var olan kadim bilgiler değil. Hayır, bunlar çok yeni. Modern dünyanın getirdiği yepyeni problemlere karşı özel olarak geliştirilmiş birer alet çantası gibi düşünün. Amaçları bu yeni gerçeklik hakkında sistemli ve akla dayalı bilgi üretmekti. Peki, şimdi biraz daha geri çekilip resmin tamamına bakalım. Bu modern karşılaşma dediğimiz olay, insanlık tarihinin o uzun zaman çizelgesinde tam olarak nerede duruyor? Bakın şu zaman çizelgesine. altı bin yıllık devasa bir hikaye var önümüzde. Mezopotamya, Mısır, Çin ve sonra o uzun nehrin en sonunda küçücük bir an, bir kırılma, bin beş yüzler. Tarih okyanusunda bir anlık bir dalgalanma gibi görünüyor, değil mi? Ama yarattığı tsunami dalgaları gezegenin bütün kıyılarını yeniden şekillendirdi. Peki bin beş yüzlerden önce oyunun kuralları neydi? Binlerce yıl boyunca uygarlıklar birbiriyle nasıl ilişki kuruyordu? E, ticaret yapıyorlardı, arada savaşıyorlardı, birbirlerinden bir şeyler öğreniyorlardı ama genelde bir ya benim gibi olursun ya da yok olursun durumu yoktu. Herkes bir şekilde kendi yolunda ilerleyerek bir arada var olabiliyordu. Ama modern karşılaşma, o bambaşkaydı. Bu eski tip bir tanışma faslı değildi. Bu, her şeyi değiştiren, dönüştüren ve çoğu zamanda karşılaştığı uygarlık için yıkıcı sonuçlar doğuran bir olaydı. Şimdi bu anlattığımız devasa küresel hikayeyi alıp kendi coğrafyamıza getirelim. Bu büyük fırtına bizim kıyılarımıza vurduğunda ne oldu? Gelin Türkiye'nin modernleşme serüvenine, yani bizim hikayemize biraz daha yakından odaklanalım.
Bizim modernleşme hikayemiz genelde basitçe batılılaşma diye anlatılır, değil mi? Sanki bir özenme, bir taklit meselesi gibi. Oysa işin aslı çok daha temel, çok daha derin bir içgüdüye dayanıyor. Hayatta kalma mücadelesi. Üçüncü Selim'le başlayan o uzun ve sancılı süreç aslında bu yeni ve ezici güç karşısında nasıl ayakta kalırız, nasıl direniriz sorusuna verilen bir cevaptı. Ve bugün, bugün içinde yaşadığımız toplumun D N A'sı işte tam da bu mücadeleyle şekillendi. Devletimizin yapısından tutun da toplumsal ilişkilerimize, kültürel kimliğimize, o meşhur Doğu-Batı gerilimimize kadar her şeyin kökeninde bu hayatta kalma ve kendini yeniden yaratma hikayesi var. İşte böyle. Tarihin derinliklerinde uzun bir yolculuk yaptık. Şimdi en başa, o ilk sorduğumuz soruya geri dönelim. Bugün hissettiğimiz o karmaşa, o bunaltıcı gürültü şimdi biraz daha anlamlı gelmeye başladı mı? Cevap aslında gözümüzün önünde. Bugün Türkiye'de ve aslında Batı dışı dünyanın pek çok yerinde yaşadığımız sorunlar öyle bir anda gökten inmedi. Bunların hepsi işte o anlattığımız büyük tarihsel karşılaşmanın, o sancılı dönüşümün günümüzdeki devamı, bugüne uzanan yankıları. Yani anlıyoruz ki geçmiş aslında yanı başımızda duruyor. Hani en başta bir gürültüden bahsetmiştik ya, işte o gürültüyü oluşturan sesler tam olarak bunlar. Yeni kurulan ulus devletlerin sancıları, bir türlü uzlaşamayan etnik ve dini kimlikler, bitmek bilmeyen o sosyal gerilimler. Bütün bunların hepsi o büyük tarihsel dönüşümün bize bıraktığı bir miras. Ve yine Braudel'in o harika sözüyle toparlayalım. Ne diyordu? Tarih, geçmişin koordinatlarına bakıp bugün hala neyin geçerli olduğunu anlamaktır. İşte anahtar bu. Bizi bugüne getiren o tarihsel koordinatları doğru okumak ve bu koordinatların bugünkü yolumuzu nasıl etkilediğini görmek. Artık elimizde bir bakış açısı, bir çerçeve var. Peki bu bilgiyi ne yapacağız? Kendi tarihimizin bize verdiği bu koordinatlarla geleceği nasıl çizeceğiz? İşte bu soru, belki de cevabını hep birlikte arayacağımız en önemli soru.